Merhaba, bu yayında güvenli bağlanmadan söz etmek istiyorum. Güvenli bağlanma bir kişinin erken yaşlarında olabilir, ileriki yaşlarında da olabilir. Güvenebileceği insanların olabilmesi, herhangi bir durumda o benim yanımda olur düşüncesini sağlayan kişilerin varlığı demektir. Güvenli bağlanma şöyle de olabilir diye düşünüyorum. Bir maksada bağlanma, yani bir insan bir maksatla hareket ederek hayatını anlamlı kılabiliyorsa o zaman orada bir güvenli bağlanma vardır. Güvenli bağlanmayı ben metaforik olarak şuna benzetiyorum. Mesela gezegenler diyelim ki dönüyorlar ya da bir uydu bir gezegenin etrafında dönüyor. Yani orada bir çekim var. Orada da görünmez bir bağlantı var gibi ve bir kişi de bir hedefin etrafında dönüyorsa, yani arada manevi bir bağ var ve o konuyla ilgili kişi düşünüyor, enerjisini o sınırlar çerçevesinde, o maksat çerçevesinde harcıyorsa, gördüğünüz gibi enerji buraya daha çok harcanmış ve sarf edilmiş oluyor ve oradaki bahçeye tohumlar ekiliyor. Orada bir şeyler biriktiriliyor ve geliştirilmeye başlıyor ve bunun yanı sıra da orada o tohumların ekilmesiyle tabiatta ortaya çıkan ürünler oluyor. İşte kişinin hem kendisine hem de tabiata yarar sağlayabileceği şeyler meydana getirilmiş oluyor gibi düşünebilirsiniz. Sınır çizmekten söz ettim. Mesela şöyle bir çatı olduğunu düşünebilirsiniz. Kişinin ruhsal yapısı hareket etse, dağılsa, oraya gitse, şuraya gitse, o zaman bir dağılmışlık meydana gelir söylediğim gibi. Ancak şöyle bir çatı olduğu zaman gitmiyor, böyle geri geliyor. Enerji de burada kalıyor. Bir sıcaklık da oluyor. O çerçevede bir şeyler inşa ediliyor ve kişi daha görünür olarak yaptıklarının farkında oluyor ve böylelikle de dediğim gibi orada bir tatlılık, bir sıcaklık oluyor.
Güvenli bağlanmayla kişi hayattan zevk alır. Hayatta ilerlerken bir gayesi olduğu için hayattan memnundur. Bir şey yapmak ister, tamamlamak ister, sonrasında başka bir hedefle ilerlemek ister. Mesela ruhun oraya, şuraya, başka bir yere dağılmasından söz ettik. Yani hedefsizlikten, yani maksatsızlıktan. O zaman ne olur? Ruh o boşlukta kaybolur. İşte ruhun kaybolması denir ya. Ruh bir arayıştadır ancak tam olarak enerjisini bir yere aktaramaz. Bir şey üretemez. Üretemeyen ruh da mutsuz olur büyük olasılıkla. Ve bir düşünsel dağınıklık, bir kaybolmuşluk, kaybolan ruh kaygıya kapılır. Kendini bulamadığı için. Ve tereddütlerle, üzüntülerle, streslerle birlikte bir küskünlük ortaya çıkar. Bazen hayata küsmek denir buna. Bazen bir şeylere küsmek denir ancak burada böyle bir karamsarlık ortaya çıkabiliyor. İşte ruhun kendisini bulması için ona kendisini gösterebilecek bir aynanın olması gerekiyor. Yani inşa ettiği şeylerden kendi suretini, yansımasını görebiliyor ruh bir nevi diyebiliriz. Ve ürettikçe de insan ruhu mutlu oluyor. O nedenle güvenli bağlanma dediğimiz şey evet insanlar da olabilir. Yapılan edilenler de olabilir. Hedefler de olabilir. Hayaller de olabilir. Ancak bir insan gezgin dahi olsa, farklı yerlere seyahat etse, oralara gitse, gelse ve nihayetinde biriktirdiklerini insanlara aktaracak bir mecra olsa ve o mecrada o düşünceler, o seyahatler birikse yine bir güvenli bağlanma söz konusu olur. Neden? Çünkü bütün o birikimler neredeyse oraya aktarılmıştır ve bir fikir ya da bir eser üretilmiştir o sayede. Mutlu günler.